Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim.
Bülent Serttaş. Türk halk müziğinin sevilen sesi Bülent Serttaş da şakazedelerimiz arasına girdi. Yılan fobisi olduğu istihbaratını aldığımız Bülent Serttaş'ı iş toplantısında bakalım nasıl bir sürpriz bekliyor.
Evet, merhaba arkadaşlar. Hazır mekanımız. Masamız burası mı? Tamam, çok güzel. Her şeyi ona göre organize ettiniz. Kaç kameramız var?
Ee, toplam on iki tane kamera var. beş tane robot, beş mikro, iki de aktüel kamera.
on iki. Aktüelimiz var. Aman çok iyi. O yapım ortağımızsın. Duygu, e, eşsiniz, karı kocasınız. Kaç yıllık evlisiniz?
İki.
Aferin, çok güzel. Doktorumuz. Figürasyon hazır. Hazır. Ne yapacaklarını biliyorlar. Senin de ufak ufak başlayacak miden ağrımaya. Sonunda ağlamaya kadar vardıracağım. Köpürtün dediğimde biraz tartışacaksınız. Çok mülayim tartışırsanız inandırıcı olmaz. Bir yerden sonra artık sizin iyice aranızı bulmaya e, çabalasın. E, ortağının geciktiğini çok iyi idare etmen lazım. Çünkü e, bilemeyiz Bülent Bey ne yapar? Kalkmak gitmek ister mi? Acelesi mi var? Bir yere sözü mü var? E, o yüzden çok iyi oyalaman lazım. E, arkadaşlar kolay gelsin. beş, dört, üç, iki, bir kayıt diyorum. Haydi bakalım. Hadi kolay gelsin.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Evet, bir araç e, mekanımıza doğru yaklaşıyor. Acaba Bülent Serttaş'ın aracı mı bakacağız şimdi. Ben öyle tahmin ediyorum.
Hayat güzel devam ediyor.
Evet, Bülent Bey e, geliyor arkadaşlar. Toparlanın, hazır olun. Tamam, güzel. Siyah tişörtünü de giymiş Bülent Bey. Gayet tarz olmuş.
Hayat güzel devam ediyor.
Bülent Bey, merhaba. Mustafa Gökhan.
Ne bir top sende artık.
Buyurun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Eyvah, menajeriyle geldi. Onu masadan kaldırmamız lazım Merve. O iş sen de biliyorsun.
Uygar Bey geldi, çıktı, şimdi geliyor.
Hı hı.
on dakika hemen geliyor. Ben ortağıyım.
Ha, eyvallah.
Mustafa Görlan. üç yıldır beraberiz.
Eyvallah. Ne güzel maşallah.
Merve hemen masanın yanına git. Hoş geldiniz de otur. Sonra bir bahaneyle Muzaffer Bey'i oradan al.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Merve, biz sizinle telefonlaşıyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba.
Telefonlaşmıştık.
Evet.
Evet.
Kusura bakmayın.
Bir şey söylesem inanır mısınız? Kahvaltı yapmadım.
Çok güzel.
Nasıl?
<laughs>
Evet, hemen e, masayı donatıyoruz.
Ya e,
Buraya geldiniz mi daha önce? Buraya daha önce geldiniz mi?
geliyoruz canım.
Buranın yemeklerine de yabancı değilsinizdir o zaman. Hemen masayı donatalım de.
Süper. O zaman buranın yemeklerine yabancı değilsiniz yani.
En son yani ama tabii hep gece. Şeyden. <laughs>
Evet, hadi Lebip konuya girelim artık. Daha uzun işimiz.
Bu işle abi bunun televizyon kısmıyla zaten ben ilgileniyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, Show T V ile her şey tamam.
Hı hı.
Yani anlaştık. Önce e, şöyle söyleyeyim abi, şimdi bir sürü evlilik programı var. Bizim aklımıza şöyle bir format geldi.
Evet.
Şimdi kanal da buna sıcak bakıyor.
Hı hı.
Boşanmış çiftleri barıştırsak. Bize müracaat eden çocuklarıyla.
Hı.
Efendime söyleyeyim ya da müracaat eden kendileriyle.
Evet, aklımıza neden siz geldiniz onu açıkla Lebip hemen.
Ben aklımıza gelen ilk isim siz bu işi yıllardır başarabilen birisiniz.
Sağ olasın.
Halktan birisiniz. Ee, insanlar sizi gördüğü zaman heyecanlanıyor.
Hı hı.
Sanatınıza saygısı var, sempatiksiniz. O yüzden aklımıza ilk siz geldiniz.
Evet, artık Lebip siparişleri ver. Bu çaylar kahveler gitsin, şu yılan çorbaları gelsin.
Şefim. Bak bak. Şimdi şöyle. Sen şey ya, ufak ufak bir şeyler hazırla hadi.
Hemen.
Hazırla. Bir de şey, geçen sefer şey vardı, şefin spesiyeli. Baştan ondan da getir.
Şef spesiyel. Hemen gidiyorum.
Merve.
Evet Merve.
Sıcak bakıyor.
Hı hı.
Çıkarıyorsun Muzaffer Bey'i.
Ben şimdi e, düşündüğümüz zaman şey diyoruz, yaz geliyor. Bu işi acaba Bodrum'da yapsak.
Ma.
Bu işi Bodrum'da yapabilir miyiz? Yani bunu hafta içi formatı diye düşündük ama beraber konuşuruz, kanalla da konuşuruz.
Hı.
Azaltabiliriz. Yani
Ya abi şimdi getirdin tepsi gibi tabakları.
Lebip buraya sürekli geliyoruz, bizi mahcup etmeyin de Bahadır'a birazcık.
oğlum sürekli geliyoruz, bizi mahcup etmeyin ha.
Ya ya.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sara.
Bravo, kırk yıllık garson. Evet, çete, çatal, bıçak, peçete. Ve çabuk olursak evet.
Ne?
Bunları alacağım.
Tabii.
Biz zaten hafta sonu düşünerek hafta içi formatı diye düşündük. Yani hafta sonu işiniz olabileceğini farkında.
Hı hı. Hafta sonu.
Evet, şimdi telefonla arayacağız seni Lebip. Bir şöyle bir hava da at, kanaldan arıyorlar diye.
Ha. Sadece bak bak.
Pardon, pardon abi. Kusura bakmayın. Efendim? Tamam tamam abi, pardon, kanaldan arıyorlar.
Estağfurullah tamam.
Ben şeyleyim zaten. Şu an şeyleyim ben, Bülent Bey'leyim.
Bahadır hemen e, sen de o e, yılan çorbasını servise başla artık hadi.
Yeni bir ürünü sizin damak tadınıza da hitap eden bir
Vallahi.
Mustafa Bey de çok sever. Şefin spesiyali.
Oy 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 oy.
Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Değil ha. Bak.
Evet Merve hemen sen gir devreye. Bülent Bey'i yalnız bırakmayalım.
Ya şunu bir an diyorum Allah Allah.
Evet Lebip masaya git ve kanaldan onayı aldık, hayırlı olsun de.
Biri yanımdan, birileri uzaktan.
Biraz geç oldu ama kusura bakmayın.
Spesiyel değil mi bu?
Bu şefimizin spesiyeli, evet.
Spesiyel değil mi?
Evet.
Şovdan aradılar kesin. Tamam diyorlar. Yani e, şu anda kanal tamam oluyor.
Ha tamam. Hadi hayırlısı.
Kanal tamam.
Ee, şimdi seni arıyoruz artık. Boşanacak çiftimiz geldi.
Pardon. Efendim. Aynen öyle. Zaten şey söyle Mustafa Bey'le Bülent Bey'in oturduğu masada gösterirler yani. Dışarıda oturmadı. Hadi görüşürüz.
Tamam, Duygu ile Ergin geldi. Hareket başlıyor. Yavaş yavaş tansiyonu yükseltelim artık.
Gelmedi bana.
Mustafa Bey, misafirleriniz.
Ha gelsin mi? Gelsin. Gel. Gelin. Gel Ergin. Yemek yapmıyor musun?
Spesiyel veriyorum.
Tamam. Getir bir de spesiyel getir hadi.
Hemen. Hemen hazırladım.
Spesiyelden getir.
Evet Lebip, çiftimizin evlilik sorunlarıyla ilgili başlayın konuşmaya artık. Bakalım Bülent Bey ne çareler üretecek?
Şimdi ben bu gençleri niye çağırdım? Şimdi bizim formatımız barıştırmak değil mi? Şimdi bu çocuk benim çalışanım.
Evet.
Üç yıldır yanımda.
Hı hı.
Ben bunlara çok kızıyorum. Bunlar saçma sapan şeylerden mesela şu anda boşanmaya karar vermişler.
Aileler işin içine girince böyle oldu.
Aileler de işin içine girince yani artık onun ailesi, benim ailem sürekli böyle bir kavga hali, her şeyden tartışma hali.
O kadar saçma sebepler var ki inanın yani.
Niye?
Yani ailesi geliyor, benim ailem
Aileler girdi işin.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
geliyor. Ya o, o
Ben?
Daha bizim Bülent Bey sizin eşinize hiç ortamda, ortamda hiç kilo ile ilgili bir onu rencide ettiğiniz oluyor mu?
sorumsuz. Yani Bülent Bey kendisi de sorumsuz. Ya ben evde
Beni kilomla
Yok olmaz.
kilomla ilgili mi?
ilgili rencide. Siz yapar mısınız böyle bir şey?
Olmaz yok.
Beni, bana bunları yapıyor.
Duygu her gün pizza yiyorsun, her gün pizza yiyorsun ya dışarıda.
Ay, çocuğum
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.